ERCİŞLİ AŞIK UMMANİ BABA var idi. Allah rahmet eylesin. Buradan bütün Ercişlere de selam olsun. Erciş'in büyüğüydü. Benim dostumdu o. Bir gün onun misafiriyken gayet tuhaf bir şekilde sebepsiz dedi ki hadi Erciş mezarlığını gezelim. Allah Allah, misafiri mezarlığa götürüyorsunuz. <laughs> Ama Ercişli Aşık Ummani'nin vardı böyle esrarlı işleri. Gittik. Selçuklulardan kalma bir sürü kitabe, mezar taşları, bir kainat var. Ne beyitler, ne yazı cinsleri var. Erbabına sesleniyorum, incelesinler. Selçuk mezarlığı, müthiş. Dolaşırken orada yeni kazılmış bir çukur gördük. Yeni bir mezar belli, sahibini bekliyor ve görüntüsü de çok ürküntü verici bir çukur. Ummani Baba'ya dedim ki burası için ne düşünüyorsun hacı amca dedim. Baktı baktı dedi ki vallahi zerre kadar korkum yok. Ömrüm boyunca bana verdi, keremde buyurdu, bulundu. Oraya düşünce mi beni unutacak? Vefayı yaratan odur. Ben oraya düşünce bana vefasızlık mı eder? Ehli irfan bu işte.
Evet.
Zerre kadar korkum yok. Çünkü orada en çok kendisine muhtaç olduğum haldir. Biliyorum o beni satmaz diyordu.
Eyvallah.
Şimdi işte Allahu Teala'ya en muhtaç olduğumuz an kabre düştüğümüz andır. Düşünün ki hakikaten anneniz bile, ki sizi yeryüzünde en çok seven insan anneniz. O bile sizi orada bırakır, tıpış tıpış evine döner. Siz orada kalacaksınız. İşte orada size lazım olacak olan şey nedir? Oraya gücü yeten birisidir. Allah'tır. Size yardım etsin istiyorsanız sevdiği şeyleri gözüne girin. Sevdiği şeyleri yapın.